Tabii 2022'ye Rusya'nın Ukrayna Savaşı damgasını vurduğu için haftaya da bunu şöyle geniş analiz edelim diye başladık. Ama sizinle yayını sonlandırmadan Türkiye'nin bu büyük güçlerin savaşı arasında verdiği dış politika sınavına acaba siz hoca olarak kaç puan verirsiniz? Şu tahıl koridoru gerçekten kalıcı bir şey midir? Ya da 2023'e baktığımızda Türkiye nelere, nelere imtina göstermeli bu büyük güçlerin savaşı arasında kalmamak üzere diyeyim ve 3 dakikamız var hocam, buyurun.
Benim Türk dış politikasıyla ilgili yaptığım çalışma alanlarından ve yakından ilgilendiğim alanlardan bir tanesi İkinci Dünya Savaşı Türk dış politikası. O konuda yazdığım şeyler var. Ve benim hani genel Türk dış politikası içerisinde Cumhuriyet döneminde İkinci Dünya Savaşı dönemi politikasını çok başarılı bulurum şahsen. Yani küçük bir devletin büyük devletler arasında ezilmeme mücadelesi ve onlara karşı ayakta kalma mücadelesi olarak görürüm ve çok akıllı bir strateji izlendiğini düşünürüm. Ben onunla bunu karşılaştırıyorum şu anda. Yani bunu hükümet beğenmeyebilir, bu söylediğimi İkinci Dünya Savaşı politikalarından haz etmeyebilir mevcut hükümetimiz. Veya bunu İkinci Dünya Savaşı'ndaki İnönü yönetimini destekleyenler, sevenler şu andaki hükümeti sevmiyor olabilirler ve bu paralellikten hoşlanmıyor olabilirler. Fakat şu anda Türkiye'nin izlediği politikayı tıpkı İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi, bu o zaman bizim yöneticiler hayırhah tarafsızlık olarak tanımlamışlardı. Yani Türkiye şu anda mutlak tarafsız bir konumda değil. Ukrayna'ya silah yardımı yapıyor. Dolayısıyla taraf oluyor, taraf tutuyor. Ama bu taraflılığını Rusya ile olan ilişkilerini bozmayacak bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin İngiltere ve Fransa ile ittifak anlaşması olmasına rağmen Almanya ile ve Rusya ile de ilişkilerini sonuna kadar yürütme çabasına benziyor. Ben başarılı buluyorum şu ana kadar.